Merhaba arkadaşlar, yeni kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket Çapin. Yeni kanalımda çok güzel içeriklerle hep birlikte olacağız. Günlük hayatımızda kullanabileceğimiz çok güzel bir çalışma yaptıracağım. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Olayların, kişilerin peşinden koşmayız, hislerin peşinden koşarız. O yüzden şimdi bu hisse odaklanmanızı istiyorum. Önümüzde bir enerji küresi hayal edelim. Bol bol enerji çekelim kürenin içerisine. Bildiğimiz, bilmediğimiz, bize katkı olacak herkesten bu enerjileri çekelim. Çekelim, çekelim ve sonra bu büyüyen enerjiyi. Merhaba arkadaşlar, yeni kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket Çapin. Bundan sonra yeni kanalımda çok güzel içeriklerle hep birlikte olacağız. Sizlerden ricam beni takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Şimdi bugün sizlere çok güzel bir konudan bahsedeceğim. Kimimizin çok da zorlandığı bir konu ve isteklerimiz neden gerçeğe dönüşmüyor konusu aslında. Bununla ilgili günlük hayatımızda kullanabileceğimiz çok güzel bir çalışma yaptıracağım. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Bunu isterseniz öncelikle gözleriniz kapalı, rahat bir pozisyonda otururken deneyebilirsiniz ya da açık da olabilir, nasıl isterseniz. Şimdi rahatlayalım ve gerçekten hayatımızda ne olmasını istiyorsak hep birlikte onu düşünelim. Gerçekten ne sizi mutlu ederdi? Neye sahip olsanız hayallerinize kavuşmuş gibi hissederdiniz. Ve bunun önünde duran hangi engelleriniz var? Şimdi şöyle düşünmenizi istiyorum. Hayatımızda herhangi bir engel olmasaydı, yani biz sonsuz, sınırsız bolluk ve berekete sahip olsaydık, bu kadar sınırsızca düşünebilseydik ne isterdik? Gerçekten bu kadar sınırsız bir evren ve her zaman bize armağan vermek istiyor. Burada kendimizi kısıtlayan tamamen bizim limitleyici düşüncelerimiz arkadaşlar. O yüzden şimdi bu çalışmayı yaparken gerçekten tam olarak ne istiyorsak, herhangi bir engelimiz yokmuş gibi düşünüp bunu hayal edelim. Ve bu hayalimizin içerisindeyken de hangi hislere sahibiz? Bu hisleri fark edelim. Hislerimiz neler? Eğer o istediğim arabaya sahip olursam, eğer istediğim ilişkiyi yaşarsam ya da istediğim evde oturursam benim gerçekten hissedeceğim duygu nedir? Çok mu mutlu olacağım? Ya da bir araba sürüyorum, çok mu konforlu olacağım? Aradığım his nedir? Aslında biz olayların, kişilerin peşinden koşmayız. Tamamen hislerin peşinden koşarız. O yüzden şimdi bu hisse odaklanmanızı istiyorum. Bu hissi hissedelim ve tüm bedenimizde bunu duyumsayalım.
Hep birlikte bu enerjinin sizin için mümkün olduğunu algılamanızı istiyorum. Çünkü bu hepimiz için mümkün. Evet, bunu duyumsadıktan sonra şimdi önümüzde bir enerji küresi hayal edelim. Ve bu kürenin içerisine hayallerimizin gerçekleşmesine yardımcı olacak kişileri, durumları, enerjileri biz tanımıyor, bilmiyor olsak da bu küreye enerjinin tüm evrenden çekildiğini hayal edelim. Bol bol enerji çekelim kürenin içerisine. Evrenden tanımadığımız, tanıdığımız, bildiğimiz, bilmediğimiz, bize katkı olacak herkesten bu enerjileri çekelim. Çekelim, çekelim ve enerjiyi iyice büyütelim. Ve sonra bu büyüyen enerjiyi kendi içimizden, bedenimizden geçirip kendimizden bir damla enerjiyi bize katkı olacak kişilere gönderelim ve kendi enerjimizi bu şekilde hatırlatalım. Ve şimdi tüm yaratımının gerçek olduğunun bilinciyle bu güzel enerjileri hatırlatıyorum kendime, bedenime. Ve ne zaman isterseniz bu enerjiyi tekrar alanınıza davet edip bu titreşimle bir olabilirsiniz. Ve sizin hayallerinizi gerçeğe çevirecek olan şey tamamen şu an bulunduğunuz bu enerji, yaydığınız frekans ve titreşim. Bunu gün içerisinde hayallerinizi kendinize hatırlatmak için sık sık yapabilirsiniz. Mümkün olduğunca hayallerinizin gerçekleşmiş düşüncesinde ve hissinde kalın. Size en hızlı yaratımlarınızı hayatınıza getirecek olan şeyin formülünü söyledim. Bunu bol bol kullanın ve yaratım hızlarınızın sonuçlarını benimle mutlaka yorumlarda paylaşın.